Saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu 2024 Taksim 614.654 ihale kayıt numaralı çeşitli tip ve özelliklerde araç kiralanması hizmet alımı işi. İşimize teklif veren istekli sayısı 3, sıra numarasına göre okuyorum. Birinci sıradaki istekli Antalya Kepez İnşaat Mühendislik Özel Eğitim Danışmanlık Hizmetleri İhtiyaç Maddeleri Turizm Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. İkinci sıradaki istekli İsa Araç Kiralama Hizmetleri Turizm Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü sıradaki istekli Uygar Grup Seyahat Turizm Taşımacılık Otomotiv Ticaret Sanayi Limited Şirketi. İşimizin yaklaşık maliyeti 5.892.301 Türk Lirası 92 kuruş. İhalemiz elektronik ihale olması sebebiyle EKAP üzerinden teklifleri açacağız. EKAP'ı alalım. Birinci sıradaki istekli Antalya Kepez İnşaat Mühendislik Özel Eğitim Danışmanlık Hizmetleri İhtiyaç Maddeleri Turizm Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Teklifini açıyoruz.
Sayın katılımcılar, teknik bir problem yaşadığımız için şu an açamıyoruz. Evet, Antalya Kepez AŞ'nin teklifini okuyorum. 5.713.200 Türk Lirası. Tekrar ediyorum, 5.713.200 Türk Lirası. İsteklerin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 171.396 Türk Lirası. İstekli elektronik geçici teminat sunmamış. Yeterlik bilgileri tablosundan teminat bilgilerini kontrol ediyoruz. Evet, teminata ilişkin belgeler. Geçici teminatı nakit olarak idaremize yatırılmıştır.
Tekrar TCŞ.
159, 105.
Evet, nakit olarak yatırılmış 172.500 TL nakit olarak yatırılmış ve EKAP'a yüklenmiş. İkinci sıradaki istekli İsa Araç Kiralama Hizmetleri Turizm Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açıyoruz. 6.624.000 Türk Lirası. Tekrar ediyorum, 6.624.000 Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 198.720 Türk Lirası.
Hayır, sayılmamış, 1 lira yazmış Recep.
Evet, teminatında 1 TL nakit olarak yatırıldığı belirtilmiş. Kayıtlarımızdan kontrolü yapılacaktır. Yine de yeterlik bilgileri tablosunu kontrol edelim. Teminata ilişkin herhangi bir belge girişi yapılmamış, faaliyet belgesi taranarak konmuş.
Daha sonra komisyonumuzca detaylı olarak incelenecektir. Üçüncü sıradaki son istekli Uygar Grup Seyahat Turizm Taşımacılık Otomotiv Ticaret Sanayi Limited Şirketi. Teklifini okuyorum. 5.934.000 Türk Lirası. Tekrar ediyorum. 5.934.000 Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 178.020 Türk Lirası. İstekli 180.000 TL tutarında 20.09.2024 tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. Gerekli değerlendirme komisyonumuzca yapılacak olup kesinleşen ihale kararı EKAP üzerinden isteklilere bildirilecektir.